Merhabalar arkadaşlar. Herkese iyi hafta sonları, iyi akşamlar diliyorum. Gelin ikinci gediklimizde de bakalım. İttifakın peşi sıra. Kiler Gayrimenkul arkadaşlar. Kiler Gayrimenkul'ü biliyorsunuz biraz arızalı bir hisse. <laughs> Şu ekranın haline bakıp anlayabilirsiniz zaten. Anlam vermek için ne kadar uğraştığımızı, bir hareketlerini anlamak için sarf ettiğimiz çabayı mı diyeyim artık. Arkadaşlar dediğim şey olmuş aslına bakarsanız. Yani birazcık bu noktada yine doğru tahmini yaptığımızı söylemek herhalde yanlış olmaz. Buradaki iki desteğin kesişim noktasının güzel bir destek alanı oluşturacağını söylemiştim. 2.51'e kadar inmeden buralarda durur büyük ihtimalle diye. Öyle de olmuş. Şu ana kadar en azından bu noktada düşüş durmuş. Peki niye bu kadar düştü? Ah, onu da bilmiyorum artık. Gidin sorun vallahi. Bence de aynı. Ben de aynı fikirdeyim. Niye bu kadar düştü? Bir yere mi geldik? Hayır. Hissenin gıcıklığı kısacası. Buradaki trendin kırıldığı anda zaten birazcık meselenin tekrardan anlaşılmış olması gerekirdi arkadaşlar. Bakın burada uzun süreli bir trend vardı. Bakın görüyor musunuz? Şurada bölgelere ayırmıştım. Kiler Gayrimenkul'e daha önce baktığımızda. Bu Şubat ortasında, yani bakın 15 Şubat akşam doğru böyle kapatmaya, hadi 16'sında aşağı doğru salmış ya kendisini. Burada bir senaryo durumu çizmiştik yine. Bunu üçüncü yapışımız zaten şu hisse için. Kiler'de. Burada bakın bütün bulabileceğimiz en ufak destekleri, dirençleri çizmiştik. Bunun sebebi neydi? Yani bu niye bu kadar karışık bu alan? Çok güzel bir soru. Hemen açıklıyorum. Arkadaşlar Kiler'i buradaki sıkışmayı biz biliyorsunuz severiz sıkışma kovalamayı. Grafiklerde böyle Fibo'yla sıkışmaları takip ederiz. Özellikle güzel getirisi olduğunu düşünüp aynı zamanda kötü bir senaryoda, yani istediğimiz hareketi yakalayamadığımız aşağı doğru çekilmelerin olduğu yerde de desteğe yakın olmanın kaybı çok aza indirdiği bir strateji bu. Ben bu şekilde işlem yapıyorum. Bu şekilde kanalımda içerik üretiyorum. Zaten bu stratejinin bu şekilde olduğunu bir süredir bizi izleyen herkes anlamıştı. Tekrar tekrar bahsettiğim bir şeydi. Yeniden izliyorsanız diye söylüyorum bunları. Arkadaşlar Kiler burayı kırdıktan sonra bakın bir gitti bir aşağı geldi. Şuradaki kırılımdan beri, yani tam bir ay öncesinden beri ben size hemen hikayesini özet geçeyim.
Hatta 5 hafta galiba tabii. Aynen. Ocak 12'de falan kırıldı çünkü 12'de 13'te. Biz onu oradan beri takip ediyoruz aslına bakarsanız. Kırılım gerçekleşti. 2.51'e şöyle süründü hafif. Buradaki temas üzerinden hızlı bir şekilde gidildi. Bir tavan bıraktı şuraya aşağı yukarı. Oradan arkadaşlar şu 2.71 belalı bir yer yani gerçekten. Kolay kolay geçemiyor hisse. Oradan başladılar mal satmaya. Başladılar mal satmaya. Ama planlamadıkları şey şuydu. Endeksin o anda düşeceğini hesap edemediler. O satan çok akıllı akıllı aracı kurumlar vesaireler, yatırım şirketleri neyse işte. Bakın buradaki çizgiden ufak bir tepki alımı ama ondan sonra endeks bozdu. O gün endeks bir bozdu. Onu kendileri de hayal edememişlerdi. Bu kadar bozulacağını, bu kadar kepaz edeceğini hissenin. Aşağı doğru bir bastılar, hop 2.51'in altına gitti. Ben ne demiştim? 2.51'den listeye aldık. 2.51'in altında güle güle deriz diye söylemiştim. Güle gülesini verdik. 2.51'in üzerine gelirse tekrar takip ederim demiştim. 2.51'in üzerine de geldi. Bakın. Şuradaki şu onay mumundan itibaren arkadaşlar %17, %18'e kadar kazanç geldi. Evet. Ama bu tamamen bizim aslına bakarsanız doğru anda doğru hareketi yapmamıza bağlı bir durumdu. Yani hissenin adam akıllı kendi gitmesiyle değil, tahmin edilebilir bir şekilde. Mesela ittifakın gidişi öyle. Şuradan aynı mantıklı aslında işlem yaptığımız bir kağıt. Burada 2.15'ten girmişiz. %50 para getirmiş. Yani 1 lira üzerine koydu ya. Daha ne yapsın? Kiler öyle değil. Kilerde bir şekilde kazanmak için sürekli o hareketleri öngörüp alıp geri satmanız vesaire gerekiyordu. Çünkü hisse durmuyor yani. Bir aşağı bir yukarı. Bunun sebebi ne? Buradaki hareketten beri dedim ya, burada bir mal boşalttılar. Ondan sonra önünü alamadılar endekste düşünce saçma sapan yerlere gitti iş diye. Buradaki kırdığı düşenden ancak destek alıp geri dönebildi demiştim. Bu olduğu için hisse zarar gördü arkadaşlar. Bu dediğim mesela çok önemli bir şeydir. Hissenin siz kafadaki algısını da yok etmiş oluyorsunuz böyle yaptığınızda. Yani şurada 5 kuruş için yaptıkları iş sebebiyle hissenin bütün görünümünü, her şeyini bozdular. Bakın burada da ufak bir kanal hareketi vardı aslında. İttifaktaki kadar muntazam güzellikte değildi ama yine de vardı. Güzel bir çizgi noktaları vardı en azından. Dirençlerine doğru yol yapabilecek gibi görünüyordu. Dip noktalarındaydı. Oradan da aşağı kırıldığı için hisse bir şeye çok müsait bir hale geldi. Bu nedir? Trade arkadaşlar. Trade ne? Almak, satmak. Yani gün içerisinde alıyorlar, satıyorlar, alıyorlar, satıyorlar. İçeride kurumlar kendi aralarında kapışıyorlar. Şuralarda ne bileyim buradan falan girmiş etmiş insanlar da bekliyor. Hadi hareket etse de yüzümüz gülse artık diye. Arkadaşlar bu yani çok öyle bir görüntü yok söyleyeyim. Bu hisse Aynı şekilde devam ediyor. Aynı şekilde dediğim bu alsat hissesine dönüştü iyice. Şimdi birim fiyatı düşük olduğu için arkadaşlar hissenin bir kademe yukarısı bile yüzdeye vurduğunuzda az buz para etmiyor tabii ki. Kendiniz için değil, bunu içerideki firmalar için düşüneceksiniz. Böyle olduğu için alsata döndürdüler işi. O da hisseye zarar verdi. Hisse bir yatırım için hani alınacak bir şeyden ziyade sabah şu fiyattan alırım, akşam şu fiyattan veririm. Bugün endeks güzel görünüyor diye bile hareket edilebilir bir hale geldi. 2.60'dan 67'den veriyor. Ben aldım alacağımı diyor, gidiyor. Ondan sonra gün içerisinde böyle yüklü giriş çıkışlar çok oluyor. Bu da hisseye zarar verdi. Verdiği zararı da şu şekilde açıklamıştık. Her hareketinden onay istiyor. Her en ufak şeyden onay istiyor. Bakın buradaki o bozmadan sonra endeks kaynaklı Ocak sonundaki yeniden gelirken nasıl uğraştığına bakın hisse. Buraya kadar çıkmış şuradaki minicik trend, yani bir aylık ufak bir trend. Hemen oradan oraya geldim, satış yiyeyim, şuradan onay alayım. Şimdi onu kırdım, yukarıya gittim. Buradaki trendten satış yedim. Şuradan onay alayım tekrardan. Ondan sonra kırdım, gittim bir yerlere. Hemen satış yiyeyim, şuradaki trendten bu sefer onay alayım. Bakın görüyor musunuz? Sürekli bir böyle onay mantığı. Her şeyden bir satış yiyor. Şu fitillerin uzunluğuna bakın, mumlardaki fitillerin. Bu ne demek? Aşırı hareket var demek. Yani şu mum iğrenç bir mumdur mesela. Baktığınızda. Bu ne demek? Saçma sapan şeyler oluyor demek içeride. Veriyorum, alıyorum, veriyorum, alıyorum. Böyle durmadan hareket ediyor yani. Yukarıya gidiyor, gidiyor, gidiyor. Günün yani tavan yapsa günü %3 kapatıyor. Öyle bir hale soktular hisseyi alasatı. Bakın buradan destek almış, gitmiş burayı test etmiş. Hop bir daha buradan satış yemiş, hop buraya gitmiş. Endeks biraz bozar gibi de olunca şurada 3 bölgeye ayırmıştık bakın. Bir bu, yatay ve şuradaki trend arasında. Bunlar normalde destek direnç diye esamesi okunmayacak bile çizgiler aslında çoğu. Ama bu ise her şeye böyle baktığı için arkadaşlar biz de bakıyoruz ne yapalım ve uyuyor yani. Bakın buradan birden aşağı gitti 2'ye. 2'den aşağısı artık zaten cırt. Orada listeden attım ben. Söyledim bunu da. Üçüncü bölgeye indi. Oradan da duracağı yerin şurası olduğunu söylemiştim. Durursa burada da durmazsa 2.50'ye 1'e kadar yeniden gelir demiştim. Şu anki buradaki tutunma alanı aslında yeniden fırsat niteliği taşıyabilir. Şimdi Kiler göze güzel görünmeyen, kulağa hoş gelmeyen bir hisse haline dönüştü. Artık çoğu insan yani küfürle mi anıyor desem artık öyle bir hale girdi iyice. O yüzden çok sıcak bakılmayabilir ama şu anda bulunduğu yer bir destek noktası arkadaşlar. 2.61 ve 2.63 noktasına tekabül eden yerde bir destek olduğunu söylemiştim bakın. Şimdi Kiler bir gayrimenkul yatırım ortaklığı. Ne demiştim hatırlayan varsa?
Şu sektör bazlı analiz videosunu izlemenizi tavsiye ediyorum kesinlikle. Bakın şurada bir yerde olacaktı. Gayrimenkul yatırım ortaklıklarının endeksi bu arkadaşlar. Yani genel olarak o sektördeki bütün hisselerin. Bakın şu yukarıda giderken belki de şuraya doğru yol yapacakken bu kiler için de gayet belirleyici bir faktör olacak. Onun için gösteriyorum bunu. Bakın şurayı görüyor musunuz? Burada çok güzel muntazam bir gidiş vardı. Burada endeks bozunca saçmaladı. Aşağı doğru geri girdi. Şu kırdığı alana geri girdi bakın. Aslında gayrimenkul yatırım endeksi bir şey yapmaya çalışıyor. Buraları kırmaya, etmeye, daha yukarılara gitmeye çalışıyor. Bakın burada böyle bir çizgi vardı. Yukarıya gidip üzerinde kalamayıp buradaki Fibo kesişim noktasından satış gelmişti. Buraya tekrar dokunup şurada bir trend oluşturup yukarıya kırmıştı. Tekrar buraya temas, onay, yukarıya. Ondan sonra endeks bozunca aşağı. Sonra hızlı bir şekilde toparla, yukarıya doğru git. Oradan böyle yan yan şu gidişin sertliğinden dolayı aşağı doğru gel. Şimdi buraya tekrar temas demek. Bakın yüzde olarak pek bir şey yok. %1 bile yok yani ancak. Hadi 1, 1,5 diyeyim yani, tamam. Böyle bir yer var. Bunun altına inmezse bu gayrimenkul yatırım endeksi bu kileri de etkiler arkadaşlar. Şimdi kiler şu anda kendi omurgasına sahip, kendi kararlarını alan bir hisse konumunda değil. Tamamen mekanikler üzerinden yani işte kendi endeksi, normal genel olarak endeks, bunların dinamikleriyle içeridekilerin hareket ettiği bir şey haline geldi artık, hisse haline geldi. Burada bir dönüş mumu da görüyorsunuz bakın. Hem RSI'da da bir kafa kaldırma var, hem de şuradaki o son mum bir doji mumu. Yani buradan artık yukarı yönlü hareketler görsek şaşırmayız demektir bu. Bakın. Şöyle kısada şurayı görüyor musunuz? Buradan doğru tepki olmuş. Yukarıya doğru şu anda bir doji vermiş. Bu tabii ki hemen yükselici anlamına gelmiyor. Ama buradaki çizgiyi kesin kes aşağı kırmadığı sürece bu kileri de güzel etkileyecektir. Bunu özellikle söylüyorum arkadaşlar. Hadi şuradan devam edelim. Bunu özellikle söylüyorum çünkü gerçekten etkisi olacağına inandığım bir durum. O endeksin aşağı gelmesi burayı çok bozar. Tekrardan 2.51'i gündeme sokabilir. Dediğim gibi kendine ait bir şey yok şu anda bu hissenin. İradesi yok. Kim ne isterse onu yapıyor. Buradan malı veriyorlar. Ah, yerle eksan oluyor hisse. Daha nereye geldin ya? Bir şey mi yaptın yani? Nereye gittin? Ah, burada Fibo var. Oraya bile temas etmedin ki sen daha. Kafana göre bir yer seçti. Orada baba ben satış yiyorum diye <laughs> kendi kendine takılıyor yani hisse. Şuradan desem oradan da değil yani şu yataya baksak.
Ama şu anda çekildiği yer güzel. Dediğim gibi oradaki gayrimenkul yatırım endeksinde son anda böyle bir doji bırakmasıyla, yani doji nedir? Yön değişimi mumdur arkadaşlar. Olur, olmaz ama 4 saatlikte orada bir yön değişimi mum var. Eksiye gidiyorsa artıya, artıya gidiyorsa eksiye diye yorumlarız bu doji mumlarını. Öyle bir görüntü var. Bakalım, göreceğiz. Yani gerçekten bir yön değişikliği olması halinde kiler de tam destekte yani şu anda. Yeniden yukarıya doğru hamle yapabilir, hareket yapabilir arkadaşlar. Yine bu 2.60'ın altında kapanışlar gelmesi demek bu ikisinin de bozulduğu anlamına gelir. Olmamış dersiniz ama şu anki haliyle aslında yeniden düşünmek için güzel bir zamana geldiğini söyleyebilirim. Belki aslında yedeklere, listemize falan bile atabiliriz. O kadar uygun bir noktada duruyor aslına bakarsanız. Kiler Gayrimenkul için fikirlerim böyle arkadaşlar. Şu anda geldiği noktanın destek olduğunu, buraya çekilmenin çok olası olduğunu söylemiştim. Hisse de birebir onu yaptı. Bakalım, burada tutunmuş gibi duruyor şimdilik. Şimdilik demem çok önemli burada. Haftaya endeksin de pozitif olması halinde o gösterdiğim sektör endeksinin de gösterdiğim mumla hareket etmesi, yani yukarıya doğru artık gelmesi halinde bu kilere de kesinlikle olumlu yansıyacaktır. Öyle bir durumda bu noktadan tepki alımları gelir. O yüzden diyorum bu sektör bazlı analizler çok önemli. Bazen hani bazı durumlar için özellikle spesifik olarak çok önemli. Dün daha bu konu hakkında sektör bazlı analiz nedir diye bir video attım arkadaşlar. Bu konuda bir şeyler öğrenmek isterseniz o videoyu izleyebilirsiniz. Hisse değil, sektör incelemek başlı başına bir stratejidir aslına bakarsanız. Kiler için söyleyeceklerim böyle arkadaşlar. Şu anda daha aşağı gitmez gibi duruyor açıkçası bulunduğu noktadan ama belli olur mu? Belli olmaz. Belki o endeks tekrar kanalın içerisine girer. Belki kötü açılış yapar. Belki birileri doymamıştır daha mal satmaya. 2.51'e kadar da basayım der. Bunların hepsi mümkün. Olabiliteler üzerinden kendi kar zarar ilişkinizi kuracaksınız. Mesele bu yani. Böyle söylemiş olayım. Kilerciler için de umarım güzel bir açıklama olmuştur. Kötü bakıyor musunuz derseniz, ya senin şahsi fikrinde de diyecek olsanız ben zaten buraya kadar bir çekilme bekliyordum. Şuradanın kırılmasından sonra bu noktanın buraya kadar geleceğini öngörmüştüm diyeyim yani kendi adıma. Daha aşağı herhalde gitmez diyelim, ne diyelim, İnşallah gitmez diyelim yani. Herhaldesin değil de inşallah diyelim. İçerideki insanların yani aklı, nasıl diyeyim, ruh sağlığı için <laughs> gitmese iyi olur diyelim yani daha aşağı. Böyle de söylemiş olalım arkadaşlar. Herkese iyi hafta sonları, iyi akşamlar diliyorum. Tekrardan görüşmek üzere.